Mezmur sekiz. Yaradana bir övgü ilahisi. Koro şefi için gitti üzerine Davut'un mezmuru. Ey Rab, ey bizim Rabbimiz, tüm yeryüzünde adın ne yücedir. Görkemin gökler üzerine yükselir. Küçücüklerin ve emziklilerin ağzıyla kendine bir kale kurdun düşmanlarına karşı. Düşmanı ve küfredeni susturmak için seyrederken ellerinin eseri olan gökleri, oraya koyduğun ayı ve yıldızları şöyle diyorum. İnsan nedir ki onu düşünesin? İnsanoğlu nedir ki onunla ilgilenesin? Onu hemen hemen bir ilah yaptın. Onu şan ve şerefle donattın. Ellerinin eserlerine onu egemen kıldın. Her şeyi onun ayaklarının altına serdin. Koyunları ve de sığırları ve hatta yabani hayvanları, göğün kuşlarını ve okyanusun balıklarını, denizlerin yollarında dolaşanların hepsini. Ey Rab, ey bizim Rabbimiz, tüm yeryüzünde adın ne yücedir.